Evet değerli takipçilerim, işte çıktı fırından. Biraz soğudu. Şimdi de pudra şekerini eliyorum. Şimdi kırıp göstereceğim değerli takipçilerim, bakın. Bakın şimdi kırıp göstereceğim şöyle. Bakın ne kadar çıtır oldu. Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem Mutfağı'na. Bugün ben sizlere elmalı kurabiye yapacağım ama bu kurabiyem biraz değişik olacak. 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağını tavaya aldım. Yağım erimeye başladı. Şimdi bunun içerisine şu kadar, bakın yarım çay bardağı kadar şeker ekliyorum. Toz şeker. Bunu böyle karamel yapacağım. Bu şekilde yaptığımızda ileride kurabiyelerimiz ıslak olmayacak ve çıtır çıtırlığını kaybetmeyecek, kıtır kıtır kalacak değerli takipçilerim. Bu şekilde deneyin. Önce şekerlerimiz bu şekilde donacak. Hiç korkmayın. Sonra birazdan böyle eriyerek karamelize haline gelecektir. Telaş etmeyin. Bu şekilde donacak önce şeker. Ateşi orta ettim. Ocağın altı orta ateşte. Bakın nasıl erimeye başladı. İşte karamel haline geldi. Fazla da yakmayalım değerli takipçilerim. Bakın şöyle eridi. Tamamen şekerimiz de eridi. Güzel bir kıvama geldi. Evet, şimdi ben bunun içerisine 2 adet büyük iri kırmızı elmaları soymuştum. Yıkadım, soydum ve rendeledim. Şimdi bunu onun içerisine ekliyorum. Sonra şu kadar da ceviz ekledim. Bir çay bardağı kadar.
Ben tarçın az ekleyeceğim çünkü evdekiler fazla sevmediği için tarçını çok az ekleyeceğim. Siz bir çay kaşığı kadar da ekleyebilirsiniz. İçindeki o karamel donmuş gibi olacak. Bakın şöyle. Hiç telaş etmeyin. O birazdan eriyecek. Suyunu çekene kadar bu şekilde bunu pişireceğim değerli takipçilerim. Orta ateşte. Ben buralarını söylüyorum. Çünkü siz de böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Demin ki bu donmalar vardı ya şekerlerin. Hiçbiri kalmadı. Tabii ki bakın eridi gitti hepsi. Yani o zaman telaş etmeyin. Hani dondu kaldı ben içindeki şekeri bu nasıl olacak? Öyle bir fikire gitmeyin. O yüzden ben bunu size söylemek istedim. Bakın hiçbir donma filan kalmadı. Hiçbir şekerin erimemiş şeker kalmadı. Şimdi bunun suyunu çeksin. Suyunu çekince bunu kapatacağım. Soğumaya alacağım. Bakın şimdi suyu hiç kalmadı. Biraz videom uzun olabilir ama ben sizlere püf noktalarıyla anlatmak istedim ki daha güzel kaliteli elmalı kurabiye elde edebilirsiniz. Ocağın altını kapatıyorum ve soğumaya alıyorum. Değerli takipçilerim, şimdi bu iç malzeme soğuyana kadar biz hamurunu hazırlayacağız. Benim evde tereyağı bitmiş. O yüzden ben margarin kullanıyorum. Siz dilerseniz tereyağı kullanabilirsiniz. 250 gram margarin kullanıyorum. Siz dilerseniz tereyağı 250 gram kullanabilirsiniz. Sonra üzerine 2 yemek kaşığı yoğurdu ekledim. 1 adet yumurta sarısı ve 1 su bardağı bakın şöyle pudra şekeri ekliyorum. Sonra bunu iyice güzelce karıştırıyorum. Birbirine iyice gitsin değerli takipçilerim.
Şimdi bunun içerisindeki pudra şekeri olduğu için hemen eridi. Bakın çok da güzel oldu. Zaten hızlı bir şekilde de eriyor. İşte değerli takipçilerim, bakın ne güzel eridi. Şimdi bunun içerisine un ekliyoruz ama unu kontrollü ekleyelim. 1 su bardağı un ekledim şimdilik. Bu da 2 su bardağı oldu. Arkadaşlar kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu çok eklemeyin. Şöyle 1 çay kaşığı kadar yeterlidir. Şu anda 2 su bardağı un ekledim. Unu yavaş yavaş ekleyelim. Dikkatli bir şekilde. Bir anda eklersek hamurumuz sert olup kalır. Şimdi elimle devam edeceğim. Bu şimdi 3. su bardağı. Toplamda ne kadar un gitmişse onu ben aşağıda yazarım. Ama yine tabii ki un herkeste her çeşit olduğu için değişebilir. 3 dakika oldu. Yoğurdum. Bakın hamurumuz böyle olacak. Yumuşacık. Evet değerli takipçilerim, hamurumuz böyle oldu. Şimdi bu hamurdan böyle küçücük, böyle küçücük şeyler koparıp alıyorum. Şöyle. Ve böyle masada açıyorum. Şöyle bir aletle de kesiyorum. İç malzemesinden koyuyorum şöyle içerisine. Ve böyle sardırıyorum değerli takipçilerim. İşte böyle bir şey oluyor. Bakın böyle.
Evet değerli takipçilerim, hazır oldu. 170 derecede ısınmış fırına alacağım. Pişince görüşürüz. Değerli takipçilerim, fırından yeni çıktı. Çok sıcak şu anda. Çok güzel pişti hepsi. Biraz azıcık soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpeceğim ve sunuma sunacağım. Evet değerli takipçilerim, işte çıktı fırından. Biraz soğudu. Şimdi de pudra şekerini eliyorum. Şimdi kırıp göstereceğim değerli takipçilerim, bakın. Bakın şimdi kırıp göstereceğim şöyle. Bakın ne kadar çıtır oldu.